Kuntum hayra ummetin uhricet linnas te'muruna bil ma'rufi ve tenhevne anil munkar ve tu'minune billah. Allah Celle Celaluhu kainatı yarattığından beri nefis sahibi olan akıllıların, yani gerek cinlerden gerek insanlardan tabiatları, fıtratları hiç değişmedi. Bunlardan bazıları sabikun kimseler, yani önde gidenlerdir. Bunlar kendilerini haramdan korudukları gibi çevresindeki insanları da haramlardan uzaklaştırma noktasında bir çaba, gayret içerisindedirler. Yani onlar sadece nefsi nefsi diyenlerden değildir. Ben cennete gideyim, tamamdır. Hayır. Onlar ben de cehenneme gitmeyeyim, kardeşim de, dostum da, komşum da cehenneme gitmesin diye düşünenlerdir. Bazıları ise kendilerini günahlardan korurlar, kendi günahlarının derdine düşerler. Başka insanlarla da uğraşamazlar. Benim gücüm, takatım ancak kendi nefsimi terbiye etmeye yönelik bir gayret içerisindedir. Benim kendimden başka kimseye gücüm yetmiyor diyenlerdendir. Tıpkı Hazreti Musa Aleyhisselam'ın dediği gibi, Ya Rabbi ben ancak kendime ve kardeşime güç yetirebiliyorum dedi. İşte bazı insanlar vardır ki çevresindeki insanların lakaytlıkları sebebiyle artık onlara hakkı, hakikati anlatmaktan vazgeçerler ve sadece kendi dertlerine düşerler. Bunlar da hayırlı ve salih kimselerdir. İnsanlardan bazıları da vardır ki günaha sapmışlar. Günahkardırlar ama günahlarını komşularına, kardeşlerine, arkadaşlarına, dostlarına ısmarlamazlar. Yani onların da bu günahlara iştirak etmesini istemezler. Ben yapıyorum ama sen yapma. Ben bu kötülüğe girdim ama sen girme. Ben bu bataklığa düştüm sen düşme derler. İşte bazıları da böyledir. Kendisi günahkardır ama komşusunu, dostunu uzak tutmak ister. Bazısı da vardır ki bunlar kötülerin ileri gelenlerindendir. Hem günaha düşmüşlerdir hem de dostunu, arkadaşını, kardeşini de bu günaha sevk etmektedir. Medeniyet, kültür, sanat, moda altında günahları işlerler ve birbirlerine de tavsiye ederler. İşte bunlar yaratılmışların en kötüleridir.